Herkese merhabalar. Hasretin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tığ işi fıstık oyası modelimizin nasıl yapılacağını paylaşacağım. Şöyle yaptım. Örneğimi çok beğendim. Bunun nasıl yapılacağını sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir örnek. Bu şekilde. Şimdi kullanacağım ipim de şöyle yaprak yeşili arkadaşlar. Altın başak, renk de 53. Diğer iplerim de böyle. Bu da altın başak. Renk 145. Bu da altın başak. Bunun rengi de 62 arkadaşlar numarası. Böyle saklarsanız ipiniz bittiğinde numara sayesinde aynısını bulabilirsiniz. Şöyle şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve paylaşacağım videolardan haberdar olmak için de bildirim butonunu açıp videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Böyle kalmış olduğum yerden devam ediyorum. Örümcek yapıyorum ilk başta. 3 defa şöyle ipi tığa sardım. Arada 3 tane tığ battı bırakıyorum. 1, 2, 3. 4. tığ battıya batıyorum. 1, 2, 2, 2, 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım.
Şimdi burayı sık iğne yaparak dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı tığ battıya batıyorum. Ben arada şöyle 2 tane bırakıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz daha fazla bırakabilirsiniz. Tekrar örümcek yapıyorum. 1, 2, 3 defa sardım. Tekrar arada 3 tane tığ battı bırakıp 4. tığ battıya böyle batıp çıkartıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir yaptım. Örümceği yaptığımda böyle tepesine sık iğne yapmıştım. Şimdi o sık iğneye batıyorum. Şöyle küçük bir yuva elde etmiş oldum. Bir zincir yaptım. Bu yapmış olduğumuz yuvayı sık iğne yaparak dolduruyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Tekrar burayı da aynı şekilde sık iğne yaparak dolduruyorum. Bir saniye.
Dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı tığ battıya batıp kapatıyorum. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3 defa sardım. Tekrar 1, 2, 3, 4. Dördüncü tığ battıya batıyorum. 1, 2, 2, 2, 2 aldık. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Tekrar sık iğne yaparak dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yaptım. Tekrar tığ battıya kapattık. Alt kısmının yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Şimdi buradan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle şu aralarda iki tane fıstık bırakmıştık. Bu şekilde burayı da yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ilmeğimi uzatarak zincirlerimin altından bu şekilde alarak dolduruyorum.
İlmeklerinizin aynı boyda olmasına dikkat edin. Hepsinin içinden geçirdim. Tekrar burada yapmış olduğum yuvaya sık iğne yaparak kapatıyorum. 1 2 zincir yaptım. Burayı kestim. Devam ediyorum. Tekrar tepedeki yuvaya battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir yaptım. Tekrar ilmeğimi uzatarak bu şekilde zincirlerimin altından geçirerek dolduruyorum. Tekrar tepedeki yuvaya sık iğne yaparak kapatıyorum.
Şimdi bu yuvaya batıyorum. Arkadaşlar ortasına değil, böyle etrafında yapmış olduğum sık iğnelere batıyorum. İlk sık iğneye battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı şekilde ilmeğimizi uzatarak bu şekilde alıyorum. Tekrar aldım. Arada bir tane sık iğne bırakarak ikinci sık iğneye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir sık iğne bıraktım. İkinci sık iğneye kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son fıstığımızın da içinden geçirerek böyle arada bir tane sık iğne bırakıp ikinci sık iğneye kapatıyorum. Şu iki zincir yapıp kesiyoruz ipimizi.
Şimdi yaptığımız örnek sökülmesin diye şu iplerimizi de çakmak yardımıyla yakalım. Evet arkadaşlar, tığ işi fıstık oyamızın yapılışı da bu şekilde. Umarım siz de örneğimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.